Bir gün gözüme bir şeyler düşmüştü, gözlerime. Allahu Teala'ya o kadar dua ettim ve ne kadar gözlerime çay suyu döküyordum, iyileşmiyordu. Allahu Teala'ya dua ettim, iyileşti. Sonra ayağıma altına, ayağımın altına yare çıkmıştı. İyileşmez bir yareydi. Doktorlar onu kesersek çirk yapar ve ayağını keseriz diyorlardı. Ve Allahu Teala'ya dua ettim, ayağımın altı iyileşti. Ve sonra kolum bazı kemiğinden kırılmıştı. Doktorlar ameliyat olursan öleceksin diyorlardı. Ve Allahu Teala'ya ağlayarak dua ettim ve yerlere serildim. Dedim ey Allah'ım, ya canımı al ya da kolumu iyileştir. Allahu Teala kolumu iyileştirdi. Ölümü yendim. Ve Allahu Teala duamı kabul etti. Elhamdülillah. Musibetlere ve günah işlememeye sabredin ve belalara. Allah çünkü kullarını imtihan eder. Bir gün evde Kur'an'ın sayfasına bir şeyler yazıyordum. İnsanların cennetlere girmesi için ve ölülere de rahmet yazıyordum ruhlarına. Ve sonra televizyonda bir türkü dinliyordum. Gece vaktiydi. Ve türküde dedi ki Muhammed doğdu bu gece. Evet, türküde dedi ki Muhammed doğdu bu gece. Ve bir günde yarı hayal, yarı gerçek gibi Muhammed Peygamberi televizyonda gördüm. Elinde asa vardı. Bana Arapça bir şeyler dedi ve arkasını dönüp gitti. Ve bir günde başımda eba yol gidiyordum. Biraz gittim ve bir mahalleye vardım. Orada iki insan vardı. Ben giderken başımda eba, arkamdan taş attı ve arkamdan büyük bir taş attı. Sonra ben de dönüp dedim ki neden attın bu taşı? O da gelip suratıma yumruk vurup bana küfretti.
Ben de onu polise verdim ve sonra benden bana yalvardı, dedi ki beni şikayet etme. Benden özür istedi. Ve ben de şikayetimi geri aldım, onu affettim. Sonra çıktı gitti. Bir gün ara bir sokakla gidiyordum. Orada bir dilenciye rastladım. Benden para istedi ve ben de ona eve gidip senin için bir şeyler getireceğim dedim. Gittim eve, buzdolabında yumurta vardı, yumurtalar vardı. Yumurta aldım, reçel aldım, yani varena ve bir de ekmek aldım. Bir de eski elbiselerim vardı. İçinde sevdiğim elbiselerim de vardı. O kadının evlatları için, yani kendisi için olmasa da gittim götürdüm, o kadına verdim, o dilenciye. O kadın da bana hacdan gelmiş bir yüzüğü vardı. Kimse ona vermişti. Onu bana hediye etti. Yarın ise oraya gittiğimde o kadın yerinde yoktu. Ve bana teşekkür etmişti. Bir gün size anlatmıştım. Rüya görmüştüm. Rüyamda peygamber benim halime bakıp gülmüştü. Ve ben de ona su akar yolunu bulur demiştim. O peygamber benim rapçi gibi giyinmeme, rapçi halime gülmüştü rüyamda. Bir gün Hazreti Ali'ye size anlattığım gibi şaha eğilir gibi eğilmiştim. Ruhuna rahmet demiştim. Orada da gayipten ney sesi seslenmişti. Ve yarın uyandığımda da rüyamda iblisi görmüştüm. Evet, neyse. Yani yarın o vahiy inen yere gittiğimde tekrar, yarın o vahiy bana vahiy inen yere gittiğimde tekrar duvara Arapça kırmızı renkte yazılar yazılmıştı. Bana vahiy inen yerde, yarın gittiğimde oraya.
Bana gönderilmiş olan Kur'an, Kur'an-ı Kerim, Kur'an yani Kur'an, Kiril dilindedir. Evet, Kiril dilindedir. Onu size göstereceğim. Yani ne ne hem Azeri dilinde okunuyor ama Kiril yazılarıyla yazılmış yani. Bana gönderilen Kur'an, evet, Kiril dilindedir.
Allah'tan gelmişiz, Allah'a da döneceğiz.